Soğuk havalar kalp sağlığını olumsuz etkiliyor. Yapılan araştırmalara göre kalp krizlerinin görülme oranı kış aylarında 3 kat artıyor.
Özellikle kış aylarında ve kışın en soğuk olduğu dönemlerde kalp krizi oranının 3 kat arttığı bilinmektedir.
Soğuk havalar kalp damar sisteminde büzüşmeye neden oluyor. Bu da kalp krizi ve ani ölümlerin görülme riskini arttırıyor.
Öğleye doğru havanın ısınmaya başladığı dönemde yürüyüş saatini seçmek önemli. Çünkü göğüs ön bölgesine direkt soğuk hava maruziyetinin olması kalp damarlarında büzüşmeye, daralmaya ve altta yatan bir sebep olmasa bile kalp krizine sebep olabilir.
60 yaş üzeri kişilerin, çocukların ve kalp rahatsızlığı olanların soğuk havalarda daha dikkatli olması gerekiyor.
Daha önceden kalp damar ameliyatı olmuş, kapak ameliyatı olmuş, şeker hastası olan, kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz KOAH hastası olanlar dikkat etmeleri gerekiyor.
Soğuk havalarda kalbi korumak için kalın kıyafetler giyilmesi, C vitamini yönünden zengin besinlerin tüketilmesi gerekiyor.
Dışarıya çıkmadan önce özellikle göğüs ön bölgelerini sıkı bir şekilde, boğaz bölgelerini sıkı bir şekilde koruyacak giysiler giymeye, yünlü giyecekler seçmeye dikkat etmeleri lazım. Özellikle turunçgil ağırlıklı, bağışıklık ve vücut direncini artıracak besinler seçmeleri önemli gözüküyor.
Kullandım. Öksürük ve balgam halen devam.